Herkese merhaba. Bugün e, makyaj malzemelerimi size göstermek istedim. Şu an e, çalışma masamda duruyor makyaj malzemelerim. Çünkü odam tadilatta ve m, makyaj masam henüz gelmedi. Bunun için de ben okullar açılana kadar çalışma masam üstünde bulunduruyorum makyaj malzemelerimi. Annemle birlikte kullandığımız için hani size fazla veya gereksiz gelen şeyler olabilir. Yaşıma uygun olmayan makyaj malzemeleri olabilir. E, ama içerisinde anneminkiler de var. Ben hepsini görmenizi istediğim için buraya getirdim. E, fazla olmasına aldanmayın. Benim kullandığım belli başlı malzemeler var. Onların dışına pek çıkmıyorum zaten. Size hani bu makyaj malzemelerimi göstermemin sebebi bir fikir sahibi olun diye. Zaten hani olabildiğince sürekli değişiyor makyaj malzemelerim. Hani bazen bitenler oluyor, bazen yeni aldıklarım. Ama şu anki halini sizin de görmenizi istedim.
Başlayalım.
Burada e, benim Koçtaş'tan aldığım hem takılık hem e, ayna olan böyle küçük bir e, şey var. Ben bunu zaten boy aynasını yaptıracaktım. Bunu bulmuşken de otuz liraya hemen aldım. E, burada genelde tüylü ve uzun küpelerim var. Bazen böyle araya karışıyorlar. Gördüğünüz gibi düşebiliyorlar. E, uzun küpelerimi buraya yerleştiriyorum. Şuraya yüzüklerimi koyuyorum. Ve şuraya da genelde sık sık kullandığım bilekliklerimi koyuyorum. Bunu dediğim gibi Koçtaş'tan otuz liraya aldım. Ama şu an içini fazla yerleştiremedim. Çünkü daha masam yeni geldi. Ve hani bazı şeyler tam yerine oturmadı. Burada yine Temmuz favorilerim, favorilerimde gösterdiğim bardak. Ee, burada hani takıları asmak için kullanılan ama benim takılarım bunu hemen kolayca devir, deviriyor. Çünkü bu çok e, hafif bir şey, çok dengesiz bir şey. O yüzden buna koymuyorum takılarımı. Arkada şu şekilde mantar panom var. Şimdi okul olmadığı için okul olduğu zaman da bunları notlarımı asıyorum. Ama şimdilik böyle şeylerle doldurdum. Küçüklük fotoğraflarım var. Resital e, biletimiz var. Birkaç tane de öyle astığım fotoğraflar var. E, şurada pasaportum, telefonum, kulaklığım ve tabletim var. E, burada yine aynam var. Bu hem yakın hem de e, uzak gösterdiği için ben bunu makyaj yaparken kullanıyorum. Burada fırçalarım ve kalemliğim var. Dediğim gibi iki tane almıştım. Birini fırçalık, birini kalemlik olarak kullanıyorum. Şurada da şeffaf kutu içerisinde e, süngerlerim, takma kirpiğim ve e, takma tırnağım var. Şurada kirpik kıvırıcım. Yine şöyle takma kirpiklerimi göstereyim. İki tane.
Şurada Eclipse'in Blender Makeup Sponge'u var. Burada e, yağ kontrol mendilleri ve burun bandı var. Bir tane de şöyle küçük minik boyda törpüm var. Burada e, şimdi fırçalık olarak kullanıyorum ben bunu. Bu pudra uygulamak için. Zaten çoğunuz da biliyorsunuzdur. Real Techniques'in. Bunun e, kılları biraz sert olduğu için bunu genelde kullanmıyorum. Bu allık uygulamak için. Bu da aynı şekilde allık uygulamak için. Bu ikisi aydınlatıcı fırça. E, fırçaları hani farklı şeyler için kullanabiliyorum bazen. Bu fondoten fırçam. Flormar'ın böyle M A Ci'inkine benzeyen türden. Hmm, şu şekilde bir tane yine pudra ve fondoten uygulamak için fırçam var. Ve diğerleri de zaten e, far için olabilir. Kalem sürmek için, hani e, fardan böyle gözümüze kalem görünümü vermek için uyguladığımız işte kaş fırçalarım ve benzeri türde şeyler var. Genelde böyle far sürmek için kullanılan fırçalar. Evet. Şimdi e, şöyle çekmecemi açıyorum sağdaki. E, benim makyaj malzemelerim bir çekmeceye sığıyor. Ben genelde annemle birlikte kullanıyorum makyaj malzemelerimi. O yüzden e, onunkiler de burada şu an. Evet, şimdi normalde ben makyaj malzemelerimi şu çekmeceye koyuyordum ama e, size daha net gösterebilmek için şöyle masamın üstüne çıkardım. E, bu kutunu zaten bahsetmiştim içindekilerden, yine de şöyle bir göstereyim. Bundan sonra şu şekilde bir tane krem allık var. Bunun rengi gerçekten çok doğal. Bu Maybelline'in Dream Touch Blush e, krem allığı. E, rengi gerçekten çok doğal ve e, kullanması da çok e, güzel yani. Ben çok beğeniyorum yapısını. Böyle iki tane Essence'in aydınlatıcısı var. E, bir tanesi Beauty Beats, e, diğeri de bulunmuyor. E, İkisi de biraz hafif e, parlaklık olduğu için ben bunları ikisini de aydınlatıcı olarak kullanıyorum ama üstlerinde pudra yazıyor. Burada yine iki tane, e, bir tanesi L'Oreal'in, diğeri ise Maybelline'in pudrası var. E, ikisi de, ikisinden de gerçekten çok memnunum ama yağlı ciltler bence e, True Match serisini tercih etmeli. Bundan sonra e, Frat Boy ve Bahama Mama var. Bahama Mama'yı zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. Bunu ben e, kontür yapmak için kullanıyorum. Bahama Mama Bronzer. Frat Boy ise ten rengime gerçekten uyduğunu düşündüğüm e, allıklardan bir tanesi. Ama e, yeni çıkan Insane allıkları da bir denemek istiyorum gerçekten.
Bundan sonra Balm Shelter var. Balm Shelter e, bildiğiniz gibi renkli bir nemlendirici. E, Time Balm'ın yine e, Balm'ın ürünlerinden. E, bu da makyaj bazı. Burada yine The Balm'ın Put a Lid on It e, far bazı var. Garnier'in e, elli faktörlü güneş koruyuculu e, B B, B B kremi var. Bu B B krem e, biraz aslında ten rengime göre koyu. Ama e, yazın biraz hani bronzlaştığımda veya denize girip çıkarken kullanmak için gerçekten güzel. Bundan sonra e, L'Oreal'in True Match serisinden bir tane fondöteni var. Bunu zaten günlük hayatta da kullanıyorum. E, Bon Voyage paleti var bunun. E, renklerini şu şekilde göstereyim. Gerçekten hem doğal e, hem de böyle gece makyajları için kullanılabilecek tonlar hepsini birlikte içeriyor. Ve gerçekten çok güzel bir palet. Bunu indirimdeyken almıştım. Altındaysa şu şekilde hem e, ruj hem allık olarak kullanılabilen üçlü bir set var. E, bundan sonra yine far paletlerimden şu şekilde Avon'un, tabi açabilirsem, bakalım açabilecek miyim? Şu şekilde e, Avon'un paleti var. Bunların renkleri mavi ağırlıklı genellikle ton olarak. E, bundan sonra şöyle iki tane zaten yine alışveriş videomda gördüğünüz far paleti var. Bunların içinde e, dörtlü göstereyim hemen. Bir tanesi böyle e, daha çok kahve tonlarında, böyle daha e, doğal duruyor. Diğeri ise e, daha çok smoky eye dediğimiz makyaj yapmaya uygun. Bundan sonra New York Colors'ın paletleri var. Şu şekilde iki tane. Bunları da yine alışveriş videomda göstermiştim. Renklerini yine şöyle bir göstereyim. Bunun tonu daha doğal ona göre. Ve yine şu şekilde iki tane paletim var. Bunların bir tanesi Smoky Eye, diğeri de Natural Eye. Yine dediğim gibi benim far paletlerimin tonları genellikle aynı. Bundan sonra yine Essence'ın Bloom Me Up. Şu şekilde çok tatlı bir pembe ve çok doğal duran farı var. Tekli far. Yine Essence'ın bu dörtlü far paleti var. Siyah ve mor daha çok kullandığım renkler. Diğer iki renk daha doğal.
Bundan sonra şurada eyelinerlarım var. Bir tane şu şekilde bir eyelinerım var. Bir tane e, annemle ortak kullandığımız eyeliner var. O çok eyeliner kullanmadığı için e, böyle bir eyeliner aldı. Ben de bunu şu an buraya getirdim. Şöyle iki tane, biri siyah, diğeri kahverengi eyelinerım var. Ve bir tane de e, küçük eyelinerım var. Taşımak için gerçekten en uygun olanı bu. Bu benim en çok sevdiğim zaten eyelinerım. Bundan sonra şurada dudak kalemlerim var. Hmm, en doğal duranlardan biri şu şekilde rengi. Ve şu da gerçekten çok doğal duruyor. Hmm, kaç tane? üç, altı, yedi tane dudak kalemim var bu şekilde. Buradaysa bir tane kaş kalemim ve diğer hepsi göz kalemim. Bu şekilde beyaz, siyah, mavi, kahverengi, yeşil, turkuaz ve gri, yani hemen hemen her tonda var ama annem daha çok mavi tonlarını kullanıyor. Ben genellikle siyah, gri tonlarını kullanıyorum. Burada e, rimellerim var. beş tane rimelim var. Bunlardan bir tanesi Flormar'ın, e, diğeri Drama, Super Drama maskarası Avon'un, diğeri yine Avon'dan Super Shock. E, diğeri şu anda silindiği için okuyamıyorum. Çok kullandık. Bu biraz aslında kurumaya başladı. Sumptuous Extreme. Sumptuous Extreme maskara. Diğeri ise e, hepinizin zaten çoğunuzun bildiği şöyle bir maskara. Bunun e, adı Casual Uncover. Şu şekilde. Buradan sonra dudak ürünlerim var. Evet, çok fazla dudak ürünüm var. E, bitirdiklerimi bile sakladığım için bu kadar fazla aslında. Şurada birkaç tane bitmek üzere olanlar var. Burada Do It Yourself videosunda gösterdiğim lip balmlar var. E, burada bir tane hani kakao kokulu çok güzel bir Blistex'in e, nemlendiricisi var. E, Baby Lips'lerin hemen hemen her rengini zaten görebilirsiniz. Hatta tüm renkleri var. Yani Türkiye'de olanlar en azından. Ee, yine çok fazla dudak nemlendiricim ve rujum var. Bunları dediğim gibi annemle birlikte ortak kullanıyoruz. O e, şöyle kırmızı rengini e, bir tane almıştı zaten. Bizim evimizdeki tek kırmızı rengi bu. E, onun dışında genelleri, genellikle hepsi böyle açık pembe ve doğal tonlarda oluyor. E, şu şekilde burada da dudak parlatıcıları var. Gördüğünüz gibi benim en sevdiğim Avon'unki. Şu şekilde.
Buysa yine onun kadar doğal duran, daha minik boyu ama e, kesinlikle bu daha güzel. Onun dışında genel olarak bu kadar. Ee, özellikle de ben Nivea'nın şu Cherry Kiss'ini gerçekten çok beğeniyorum. Ve dudak ürünlerim bu kadar. Şurada da Essence'ın dudak ürünleri var. Böyle üçlü ve bir tane daha. Bunlar e, diğerine göre daha doğal ama ben ikisini de çok seviyorum. Evet, e, makyaj koleksiyonum bu kadardı. Ben e, hani annemle birlikte kullandığım için zaten bu kadar fazla gelmiş olabilir. Bilmiyorum. E, çok da aşırı olduğunu düşünmüyorum. Yeteri kadar bence. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın.